Afrika'nın en kalabalık ülkesi Nijerya'da halk yeni devlet başkanını seçmek için sandık başına gitti. Oy verme işleminin sürdüğü ülkede görevde bulunan Goodluck Jonathan bu seçimlerde de favori görünüyor. on iki yıl önce sivil rejime geçen Nijerya'da bugün yapılan devlet başkanlığı seçimi ülkede en demokratik seçim olarak biliniyor. Afrika'nın en büyük ham petrol üreten ülkesi Nijerya uzun yıllar boyunca etnik ve dini çatışmalara sahne oldu. Seçimle ilgili görüşlerini aktaran bazı seçmenler de bugünkü seçimin ülke açısından önemli olduğunu söyledi.
It's a crucial one. This voting, today's voting is like no other. We want to elect our national leader, a president, somebody that will move the direction of Nigeria.
Biz kendi liderimizi seçmek istiyoruz. Bu seçimler çok önemli. Bu arada son on iki yıldır ülkeyi yöneten devlet başkanı Goodluck Jonathan da oyunu kullandıktan sonra halkla bir araya geldi. Ülkenin kuzeyindeki Müslüman kesimden bin dokuz yüz doksan dokuzdan beri üçüncü kez adaylığını koyan altmış dokuz yaşındaki eski diktatör Muhammed Buhari de özellikle kuzeyde Jonathan karşısındaki en güçlü aday olarak görülüyor.
But where is the money? Why?
Buhari seçim kampanyasında devlet başkanı Jonathan'ı yolsuzluk yapmakla suçluyor.
This is what is destroying Nigeria.